Evet arkadaşlar, bugün 16. bölüm oynayacağız. Arkadaşlar bu topu itip kare sıkıştırıp öldürüyorsunuz. Ve buraya çıkamıyorum gördüğünüz gibi. Bakın böyle bölüm bitiriyorsunuz. Diğer bölüme geçtik. Arkadaşlar burada biraz dikkatli olun. İki testere var. Yani o testereler siz büyük ihtimal kesebilir. Lütfen dikkatli olunuz. Evet, iki kere yetti. Bakın şimdi kareyi nasıl kestim ama. Ay, arkadaşlar bir canımız gitti. Ama sökmez bana artistlik. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben çok vuramıyorum Red Ball 4'te. Arkadaşlar burada kare size vurabilir yalnız dikkatli olun. Bir de kare gördüğünüz gibi testere kesti. O yüzden dikkatli olun. Geldiği gibi atın bu topu. Atın hızlıca. Atın, atın, atın. Öldük gördüğünüz gibi. Arkadaşlar başka video çekeceğiz şimdi. Ne oldu?